Tut yüreğimden ustam. Ustam, aklım firarda, göz bebeklerimde müebbet hüzün. Dilimde ay kesiği bir yara, düşüm kırık dökük. Umudumun boynu bükük. Bir öksüzün omuzlarında sükut. Yüreğim sana emanet ustam, sıkı tut. Tut ki kancık pusulara düşmesin ustam. Ustam, ne zaman o senin bildiğin zaman, ne sevda gördüğün masallardaki. Eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar. Nakış nakış körpe kız ellerinde şarkı sözleri. Mendillere yazılırdı isimler, yüreklere kazılırdı gizlice. Sevdalılar asil ve yürekli. Sevdalar, kavgalar iki kişilik. Oysa şimdi, oysa şimdi çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan gayrimeşru acılar doğuyor kundaklara. O günahkar gecelerden ustam, ustam beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır, zulüm tanır. Yüzüm, yüzümden utanır ustam. Yorgunum ustam, yorgunum. Ne katıksız somun isterim senden, ne bir tas su, ne taş yastıkta bir gece uykusu. Var gücünle asıl şimdi sükunetime. Çığlığım kopsun, uzat ellerini, güneşe dokun. Uyandır uykusundan. Tut yüreğimden ustam. Tut. Tut beni, sür güne. Güne sür ustam, sür güne ustam. Aklım firarda. Göz bebeklerimde müebbet hüzün. Dilimde ay kesiği bir yara. Düşüm kırık dökük, umudumun boynu bükük. Bir öksüzün omuzlarında sükut. Yüreğim sana emanet ustam, sıkı tut. Tut ki kancık pusulara düşmesin. Bir hain kurşunu gelip deşmesin. Eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar. Nakış nakış körpe kız ellerinde. Mendillere yazılırdı isimler. Yüreklere kazılırdı gizlice.
Oysa şimdi çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan gayrimeşru acılar doğuyor kundaklara o günahkar gecelerden. Ustam, ustam beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır, zulüm tanır, ölüm tanır. Yüzüm yüzümden utanır ustam, yüzüm yüzümden utanır.